Illaoi'nin cüssesini gölgede bırakabilecek bir şey varsa o da sarsılmaz inancıdır. Büyük Kraken'in elçisi olarak kullandığı devasa altın idolle rakiplerinin ruhlarını bedenlerinden koparıp alır ve gerçeklik algılarını yerle bir eder. Nagakaburos'un sözcüsüne meydan okuyanlar çok geçmeden Illaoi'nin hiçbir zaman yalnız dövüşmediğini görür. Zira Yılan Adaların ilahı her daim onunla omuz omuza çarpışır.
İşte Nagakabouros her yerde.
Illaoi ile kim karşılaşırsa karşılaşsın heybeti karşısında şaşkına döner. Bu etkileyici kadın rehber hayat denen deneyime yürekten bağlıdır. Gözüne kestirdiğini alır, sevmediği şeyi yok eder ve sevdiği şeylerin sonuna kadar tadını çıkarır. Yine de kendisini adadığı inancı anlamadan Illaoi'yi anlamaya çalışırsanız boşa kürek çekmiş sayılırsınız. İnancının temelindeki Nagakaburos genellikle çevresinde durdurak bilmeden hareket eden dokunaçların döndüğü, başı sonu belli olmayan devasa bir yılan başı şeklinde tasvir edilmektedir. Yılan Ana, Büyük Kraken ve hatta yer yer Sakallı Hanım adlarıyla da anılan Nagakaburos, Yılan Adaların yaşam, okyanus fırtınaları ve hareket ilahıdır. Illaoi'nin inancının temelinde şu üç öğreti yatar. Her ruh evrene hizmet etmek için doğmuştur. Arzu, evren tarafından her canlının içine yerleştirilmiştir. Canlılar arzularının peşinde koşarken evren sadece kaderinin doğrultusunda ilerler. İnancın nispeten düşük rütbeli rehberlerinin vazifeleri, mabetlerin bakımı, kutsi yılanların çağrılması ve insanlara Nagakaburos'un öğretilerini öğretmekten ibarettir. İnancında gerçeğin özcüsü mertebesinde bulunan illaoi ise evrenin akışının önündeki engelleri kaldırarak ilahına doğrudan hizmet etmekle yükümlüdür. Bu nedenle iki kutsal sorumluluğa sahiptir. Gerçeğin sözcüsünün ilk vazifesi yaşayan ölülere karşı savaşta başı çekmektir. Evrenin olağan akışının dışında kalan yaşayan ölülere Nagakaburos'a meydan okuyan hilkat garibeleri gözüyle bakılmaktadır. Yerli nüfusu Harrowing'den korumak Kraken'in bütün rehberlerinin sorumluluğu olsa da gerçeğin sözcüsü doğrudan en güçlü ruhları kullanarak kara sisi uzaklaştırır. Illaoi'nin ikinci vazifesi büyük umut vadeden kişileri bulmak ve onları Nagakaburos'un sınavına tabi tutmaktır. Bu vazifenin ağırlığı gerçeğin sözcüsü ünvanına da yansır. Gerçeğin sözcüsü sınava tabi tuttuğu kişinin ruhunu İlahın Gözü adlı devasa idolüyle bedeninden koparıp alır, sonra da bu ruhu kendi huzuruna çıkararak değerini kanıtlamaya zorlar. Bu sınavı başarısız olanların yok olup gideceğini bile bile yapar. Zira Büyük Kraken'in korkaklığa, kuşkuya veya kendini dizginleyenlere tahammülü yoktur.
Ancak sınavın asıl amacı yıkım değildir. Bu zorlu sınavı sağ atlatanlar ilelebet değişir ve genellikle gerçek kaderlerinin peşinden koşmaya koyulurlar.
İmtihanı geçene can feda, <laughs> geçemeyene elveda.
Illaoi, 100 nesilden bu yana görülmüş en güçlü ve en hürmet gören gerçeğin sözcüsü olsa da onu asıl dillere destan eden inancının geleneklerini çiğneyişi olmuştur. Gerçeğin sözcüsü olmak için gereken eğitimi tamamladıktan sonra gücünün doruğunda olduğu dönemde Illaoi, Buhru'nun altın mabetlerine sırt çevirip kendisini yakınlardaki Bilgewater'ın karmaşasına bırakmıştır. Illaoi'nin halkı bu korsan şehrine kokuşmuş bir lağım çukuru gözüyle baksa da yılan adalarda yabancılara kapılarını açan yegane yer burasıdır. Kendisinden önceki gerçeğin sözcüleri şehri yok saymış, buraya gelen yabancılarla iletişim kurmaktan imtina etmişlerdi. Illaoi, Bilgewater sakinlerini Harrowing'den korumayı seçtiğinde bu geleneği çiğnemiş olacak, yetmezmiş gibi şehrin bazı sakinlerinin büyük sınava layık ruhlara sahip olduklarına kanaat getirmesi nice tartışma doğuracaktı. Bütün bunlara rağmen şehirde bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda mabet açıldı ve çok az paylangi bu mabetlere kabul edildi. Yine de Yılan Ana Bilgewater'da yaygın olarak tanınmasını Illaoi'ye ve onun yılmaz ruhuna borçlu. Bu arada bu cüsseli rehberin Bilgewater'ın en kana susamış ve en namlı korsanının kalbini kırdığına dair söylentiler de alıp başını gitmiş durumda. Gerçi ruhani rehberi görüp de bu duruma şaşıracak kimse yok. Zira Illaoi'nin kaba tavırlarının altında keskin bir zeka, güç ve herkesi kendine çeken bir özgüven saklı. Bilgewater sakinlerinin çoğu Illaoi'nin lütfunu kazanmaya çalışıp onu sıcak karşılıyor. Ancak ruhani rehberin sınavı hepsinin gözünü korkutuyor.
Bu iş iki şekilde bitebilir. Ya kaçacaklar ya da canlarını okuyacağım.